Zeynep çok ah ah ah.
Baskın var.
Ne?
Eee Hayır.
Onu. Bu ya sabır. Ee, bu çitleri ananı siki.
Eyvah. Ne oldu? Nerede oldu? Nasıl?
Erdi'nin organları dağıldı etrafa.
Ko kocaman delik açılmış.
<laughs> Ne?
Ne oluyor?
Aşağı düşeceğim.
Erdi suyun hizasında yürü. Aa!
Kaldıracak mı?
Tamam, drift hadi drift. Ananı sikeyim.
Kime böyle dalıp gitmelerin, son bakışlardım ya gözlerinin. Ya yapacağın işi sikeyim ya.
Eşyaları yerleştirmeye çalışıyorum. Yani sınıf, sınıflandırmaya çalışıyorum daha doğrusu.
Ben yardım edeyim.
Onu, onu,
Şahane olmuş.
Bir kenarda bir köşede görmesen de var. Gökyüzünde
Arkadaşlar.
Şimdi bazılarını daha tam sınıflandırmadığım için eşyalar yok üzerinde.
Niye?
Ee, örneğin mesela maden için ne koyalım? Demir mi koyalım? Ne olsun?
Ananı sikeyim çekil.
Efe niye vurdun? Efe niye vurdun? <laughs> Kapat şurayı, kapat. Ne olur kapat. Ne olur kapat.
Lan iki taneler.
Kapat kapat.
Kötü bir şey oluyor.
Ben ne yapayım ya?
Tamam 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 sakin. Tamam tamam.
Eyvah.
Gel. Ya bir şey diyeceğim. Ben buradaki ağaçları temizledim. Bunları yeni kim ekti? Gerçekten az önce bunun muhabbetini yaptık. Ben temizleyeceğim dedim. Temizledim. Geldim burada iki tane daha ağaç dikilmişti buraya. Kim ekti gerçekten?
Düşüncesiz biri yapmış, Boş ver ya.
kesin. Kesin Nox var.
Her şeyde Nox var.
Ya he he her şeyde Leon iyi. Bütün Leon'un iyi olduğu özellikle.
Burası ne biliyor musunuz?
O, o bunu mu çaldı buradan?
Hayır.
Burası da, burası da Flaviano T V ve Ege'nin göt korkusundan kendilerini <laughs> gömdükleri Hazreti Yusuf kuyusu.
Bak içeri içeriye bakmak isteyenler girebilir kanka. Şuraya Efe.
Ulan içi var.
Var bak bak. Gir bak ne var.
Kocaman bir yer var orada.
Ananı sikeyim içeride.
<laughs> Hala duruyor.
Gel gel ben de tutayım gel.
Ya Ege'yi döveceğim.
Ya Noxwire amını götünü s**eyim. Kim atıyor onu?
Ne yaptın ya?
Yumaları kim atıyor amına koyayım?
Abi niye bunu biliyorsun?
Oğlum?
Flaviano T V. Seni sen atıyorsun genelde.
Ben burada, burada bile değilim.
Her şeyi Noxwire'dan biliyor. Bir de dişini sıkarak ya, Noxwire amını götünü sikeceğim diyor, dişini sık.
oğlum, ya. Şımarmayın orospu çocukları.
Ağaçsal şeyler nerede? Ağaçsal şeyler olsun. Burası ağaçsal şeyler olsun mu?
Lav dökmek istedim de neyse.
Lan. Oğlum çıkamıyorum da çıkacak şey yok.
Gel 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 gel.
Geleceğim.
Ya çok önemli bir şey yapmıyoruz. Eşyaları taşıyoruz.
Yo yo sadece eşya taşıyoruz.
Tamam birazdan geleceğim.
Abi bunun içini doldurmadan nasıl üstünü kapatabilirsin? Ege götünü mü sikmemi istiyorsun ya?
Al doldurdum içini.
<laughs> Ege e, beni sikerim. İki tane toprak at şuraya.
Toprak mı? Atayım. <laughs> Sen dur orada.
Lan.
Al.
Abi şu oyunu biraz...
Boyaları da. Boyaları da.
Noxwire zıpla zıpla Noxwire.
Oğlum bu müzik niye beni overthinkletiyor ya?
Ne yapıyor?
Overthinkletiyor.
Ne? Niye ki?
İçimden ağla, içinden ağla.
Bilmiyorum ki, daldım öyle, bıraktım klavyeyi <laughs> falan.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Oyun bu üzerinde şekil olan ee, vazoları nasıl yapıyoruz?
Abi bakmıyor, bakmıyor, defaatle bakmıyor oraya.
Onu, onu ben de bilmiyorum ya ama büyük ihtimal
Bakmıyor oraya.
<laughs> Önünü
Lan niye aynı yerlere elli kere bakıyorsun?
Tuğla'yı nasıl biliyor musun tuğlayı?
Baksana bir tek ona bakmadın. Orospu çocuğu musun sen?
Bu var.
Elimdeki var.
Yok tu dakika, bak-
Oğlum bizimle ilgilensenize. Bizimle ilgilensenize.
Aa, aa yaptı yaptı yaptı.
Biz bunu sikeceğiz öldü.
Yaptı yaptı yaptı. Bak yaptı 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 yaptı.
Oğlum ya gerçekten sikeceğiz
Kanka koyduğu yere bak Erdi, şunu aç koyduğu.
Koyduğu yere bak senin ananı götünden elleyeyim ya. Orospu çocuğu ya. Abi gerçekten öldürüyor.
Ya ama şöyle hepimiz çok e, düşüyüz yani.
Giderim lan.
Demirimiz bile. O ne lan? Aa mürekkep.
Aa, aa, ne vuruyor? <laughs> Altıma sıçtı.
Oha ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum
X B C olan e, en büyük ablam için alınmış.
Ananı sikeyim.
Yani
Ha, tamam. Öyle deme, inanırım öyle deme.
Öyle deme, öyle deme, De ki Erdi haklı de, Erdi haklı de, ben çok seviyorum. Erdi haklı, Erdi haklı.
Erdi haklı.
Ne yaptın?
Hep ben çok seviyorum.
Kim?
Neyin yaptın lan?
Kime?
Ne yaptın lan?
Neresin lan?
Ben neden zannetti beni?
E, Z şey yaptı onu. Ege yaptı.
<laughs> Ya salak. Ege yapıyor onu.
Çok korktum.
Bana sekiz kere yaptı onu.
Çatıya atasım geldi.
Azalsın.
Ege nerede?
Burada kalacağım.
Biz Ege'yi arayacağız.
Hatta
Biz Ege'yi arıyoruz.
Ben saklandım.
Ege nerede?
Ya Ege sen hala aynı yerdesin. Gerizekalı, bu nasıl saklanma?
Ben, ben sizi göremezsem siz de beni göremezsiniz.
Bıraktığım yerde duruyor.
Ben de bak.
Yağmur yağıyor, gel gel. Islanma.
Gelecek senin.
Ne yemeği yaptın?
Man, man, mantı. Mantı yaptım. Mantı. Baya böyle açtım elimle mantı.
Bir dakika.
İki dakikada.
Oy, adam bir yandan ayağıyla Minecraft oynarken elleriyle hamur açtı.
Ellerimle Minecraft oynayıp ayağımla hamur açtım.
<laughs>
<laughs> Hocam güzel değil. Bana güven aç. Ananı sikeyim.
Yıktı abi. Aa yanıyor.
Yanıyor, yanıyor. Çıkayım be. Evden, ev, evi ateş bastı.
<laughs> Evet ben üşüdüm.
Bana bundan lazım.
Ne lazım?
Oh okyanus.
Reçine.
Reçine al.
Ben seni yerim.
Yaşasın.
Bu gece evime gel.
Abi Allah Allah.
Başladılar yine ya.
Allah Allah.
Emre sen ne okuyorsun?
Kitap.
<laughs>
Kanka bölüm olarak sormuştuk amına koyayım ama daha iyi bir cevap veremezdim.
Çok güzel cevap.
On numara cevap.
Hayran kaldım ya.
İsim ver bari ya. Ne okuyorsun yazı? Ananı
<laughs>
Ben makine mühendisliği okuyorum.
Belli amına koyayım. Beni takip, beni takip, beni takip.
Eğil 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 eğil. Gözlemle gözlemle.
Eğil, eğil, eğil. Bende ok var, ben onları vurayım.
Üç kişiler, üç kişiler.
Ya. Ya hak.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Nereye gidiyorsun?
Senin ben elin
Babaları amına koyayım.
Geliyorlar.
Nereye atıyorsun dedi biri amına koyayım. Biri nereye atıyorsun amına koyayım? Evet arkadaşlar, bugün bu bir kişi eksik miyiz? Ne yapıyorsun sen? Ne daha önemli ne işin var amına koyayım?
Mızrak yaptım.
O gittin orada çalıların arasına sıçtın geldi mi? Ne yaptın amına koyayım?
Mızrak yaptım.
Allah'ını seviyorsan.
Mızrak
Milattan önce sekiz bin beş yüz yılında ne önemli işin
Tamam hadi. Tamam ver mızrak bana. Ne? <laughs> Sündüğün o yatışa bak amına koyayım.
Oo,
Evet, bugün burada hepimiz neden toplandığımızı biliyoruz. Bu on iki günlük süreç içerisinde iyisiyle kötüsüyle e, aramızda bir takım arkadaşlıklar ve işte iyi kötü bir takım bağlar kuruldu. Ancak bu köyde biz problemlerimizi yalnızca ve yalnızca konuşarak değil, dövüşerek çözüyoruz. Çünkü konuşmak ne kadar da kibar ve eşcinsel bir hareket. Dövüşmek en iyi seçenek.
Dövüşmek gücü gösterir.
Şimdi bu, Bu köşede uf bizim avcımız.
Güçlü olan yaşar.
Köyün en önde, en ileri gelişeni.
Köyün tek
Zigorna.
Wee.
Woo, yaşasın Zigorna. Bizim etçimiz. Çok iyi biri, çok iyi biri. Bu köşede de evinde herkesi misafir eden, misafirperver, tanrı misafirlerinin bir numaralı uğrak noktası bir artı sıfır eviyle doksan sekiz metrekare Kelnaro.
Kelnaro.
Kelnaro iki çıktı meydane. <laughs> Birbirinden merdane.
Evet.
iki bir başlayın. Beni dövmeyin ben çıkıyorum. Zigorna.
Ben ölmek istemiyorum bugün.
<laughs> Kelnarok merhamet dileniyor. Kelnarok merhamet dileniyor. Oy, oy.
Ne yapıyorsun? Ay babanı sikeyim ya.
Evde top model baby twerking. Bana pasalarda ben dönmez. Bana Batu Flex'te ya da Ryan Cherki. Come on papi, come.
Görüşürüz YouTube. Abone ol, like at. Bu nasıl bir YouTube şeyi amına koyayım ya?
Dance, milyon dollars problems. Gucci çantayı bile beğenmez. O istiyor Birkin, o istiyor Hermes, Hermes, Hermes.
Bu kanepenin bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa. Yok çok.